Şu sorguyu beraber yapalım mı?
Ha. İyi polis kötü polis oyunu yani. Peki sen hangisi olacaksın?
Sence?
Anlaşıldı. Hadi yürü gel.
Bu istediğiniz imkansız. Peki anladım.
Bak bizi uğraştırma. Sana bu malı kim verdiyse söyle.
Ben kullanıcıyım abi. Size söylüyorum anlamıyorsunuz. Kimse bana bir şey vermedi diyorum.
Kullanıcı. Kullanıcı mı? O kadar malla havaya uçarsın lan! Havaya uçarsın!
Abi.
Bak. Bu kadar malın cezası ne, bir fikrin var mı? Ömür boyu yatarsın, ömür boyu. Direnmen yersiz. Biz zaten her şeyi biliyoruz. Bu malı kimden aldığını, kime götüreceğini. Her şeyi ama her şeyi anlıyor musun?
Ama her şey sende düğümleniyor. Gerekirse seni yakarız. Anlıyor musun lan? Yakarız!
Ömür boyu hapis cezası. İyi düşün bence. Biz zaten patronun kim olduğunu biliyoruz. Ama bir kere de senden duymak istiyoruz. Eğer itiraf edersen savcı da sana karşı daha anlayışlı olur.
Abi yaşatmazlar beni. Elinizi ayağınızı öpeyim.
Ulan! Sen zaten ölüsün lan, ölü! Ya boş ver, uğraşmayalım. Bunu içeri tıkalım. Sonra da öttü diye haber uçurduk mu işi tamam. Bir gece ranzasında işlerler nasıl olsa ha?
Abi. Tamam tamam tamam. Korkma. Senin kılına dokunamazlar. Biz seni koruruz. Öyle değil mi? Gel, gel, gel yaklaş. Ama sen de bize yardımcı olacaksın, öyle değil mi?